Kış turizmi ve termal tesisleriyle öne çıkan Afyonkarahisar'da tatil seçenekleri artmaya başladı. Tarihi ve kültürel mirasıyla ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor.
Termal tesisleri, tarihi ve kültürel dokusu, yöresel lezzetleri ve balon turları Afyonkarahisar seyahatseverlerin yeni rotası. Milli mücadelenin dönüm noktalarına ev sahipliği yapan Afyonkarahisar'da turizm her yıl gelişme kaydediyor. Şifalı suların olduğu termal tesisleriyle bilinen kentte farklı tatil seçenekleri de artmış durumda. Özellikle Frigya Vadisi'nde yapılan balon turları turistlerin ilgisini çekiyor.
Sıcak hava balonu İhsaniye ilçesinden havalandı. Şu an yaklaşık 1000 metre yükseklikteyiz. Görmüş olduğumuz alan ise eşsiz güzelliğiyle Frigya Vadisi.
Adeta açık hava müzesi olan bölge peri bacası oluşumlarıyla da Kapadokya'yı andırıyor.
Uçuşun başladığı noktada Emre Gölü'müz var. Göl üzerinde teknelerle gezi yapabilir. Mesire alanları var. Yine gölün ve köyümüzün civarında peri bacaları, ören yerleri, açık hava tapınakları, nekropol alanları var.
Tarihi vadinin kalbini ise Ayazini kenti oluşturuyor. Doğu Roma döneminde Hristiyanlığın inanç merkezi konumunda olan bölgede kayalara oyularak yapılan evler, mezarlar ve kiliseler her yıl binlerce ziyaretçisini ağırlıyor. Kentin mutfağına da ilgi oldukça yüksek. UNESCO Yaratıcı Kentler ağında yer alan 3 gastronomi şehrinden biri olan Afyon'da sucuk ve kaymak öne çıksa da birçok coğrafi işaret alan yemekleri de var.
Tandır çorbamız başlangıç olarak etli, kemik sulu çorbamız. Genelde kış aylarında çok tüketilir. Afyon'umuz haşhaş olarak meşhur bir şehrimiz. Haşhaşın hamurla birleşmiş hali.
Bol çeşidiyle Afyon'un lokumuysa Türkiye sınırlarını aşmış durumda. Kaymaklı, fındıklı, çikolatalı lokumlar için uzun kuyruklar oluşuyor. Afyon Müzesi ise kentin 8500 yıllık geçmişine ışık tutuyor. 5 katlı müzede Kalkolitik, Tunç, Hitit, Frig, Lidya, Pers, Roma Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemine ait eserler sergileniyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük taarruz emrini verdiği Kocatepe ziyaretçilerine duygulu anlar yaşatıyor.